Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duru ile birlikte PKXD'ye gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki PKXD'ye yeni bir güncelleme geldi ve bu gelen güncelleme Minecraft güncellemesi, yani blok güncellemesi. Ve PKXD bayağı bir değişti gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar size parkur ve eğlenceli yapabileceğiniz bir şeyi göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar buraya gelmişken buradan bir hızlanma içeceği alalım. Böyle hızlıca koşabiliyoruz biliyorsunuz ki. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar PKXD çok fazla değişti. Niye o kadar az kişi var? Gel diyeceğim. Ve kucağıma alacağım. Evet. Şimdi aşağı iniyoruz ve arkadaşlar PKXD böyle yerleri değişti. Minecraft yerleri oldu. Yani blok yerleri oldu. Böyle arkadaşlar PKXD çok fazla değişti ve bu pet oyunu gitti. Tekrardan kaydırak tek kaldı. Ve arkadaşlar gökyüzünde gökkuşağılar oldu böyle. Bloklardan oluşan. Ve şimdi robota ışınlanalım. Arkadaşlar dünya bayağı bir değişti bu arada. Ve o çok iyi. Ve yeni petler şey falan geldi. Şimdi arkadaşlar ben size bunu göstereyim hemen. Hatta mağazadan göstereyim. İlk mağazaya bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ev geldi. Direkt bu paketi. Böyle bir ev geldi. 214 lira. Böyle duvar kağıtları da böyle. Ve arkadaşlar 40 binliğe böyle bir şey geldi. İşte koltuğudur, şeydir falan. Burada da 150 elmasa dans pisti geldi. Buraya da o sandalye çok güzelmiş. Bunu bir ara alırız. Böyle bir şeyler geldi arkadaşlar. Hepsinden birer tane geliyor. Ve böyle 250 elmasa böyle bir kız geldi. Yani kız kıyafeti geldi. Ve çok iyi bence. Ve erkek kıyafeti de geldi arkadaşlar. Pet Pot geldi arkadaşlar. Tanesi 6 TL.
Aa, ben bunu alacağım.
İki ayaklı arcade, iki ayaklı küçük bomba, voxel zombi, platin, tek boynuzlu robot, voxel tavuk ve dijital kedi geldi.
En sevmediğim de o bomba olan var ya. İki ayaklı küçük bomba.
İki ayaklı bomba o 100 elmastı. Evet.
Onu alırsam ben
Bu voxel zombi 80 elmas, bu 60 bin ve bu da 40 bin. Ben bir tane aldım. Onu da size gösteririm. Ve böyle bu da geldi.
Admin bu arada bedavaya 25 elmas ve 25 bin veriyor.
Evet arkadaşlar. Maxi'nin oyuncu stili geldi. Çok iyi değil mi? Ben çok beğendim. Bunu elmas biriktirirsem alabilirim de. Ben bunu almayı düşünüyordum ya. Ama saçını beğenmiyorum arkadaşlar. Saçı olmasa da olur yani. Bu çok güzel aynı şekilde. Özellikle ben bunun için alıyorum. Bir de bu. Üstte alt için klasik yani. Ve bunun arkadaşlar böyle bir evi var. Bu neymiş? Anlamadım. Böyle bunu alanlara böyle bir şeyler de veriyorlar da. Bunlar ne bilmiyorum. Böyle gamer paketinden 72 elması böyle bir şey de geldi. Ve Maxi'nin motosikleti geldi. 110 elmas. Böyle başka da bir şey geldi. Survivor stilindeki arkadaşlar şey geldi. Ben bunu hemen alayım. Beyzbol sopası. Böyle bir kız kıyafeti geldi. Bir de aynı şekilde erkek kıyafeti var. Böyle. Böyle de 60 binliğe şey geldi ama bunlar çok da önemli değil. Alta iniyoruz, alta iniyoruz ve hiçbir şey yok. Ama böyle 20 binliğe Drip Boy'un böyle blok hali var. Bu da böyle 120 şey. Elmas da. Neyse. Bunun Wednesday gelmedi. Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Bunun üst ve altı nedir ya? Çok çirkin ve Joker geldi. Böyle. Bir de ikisi birleşik var. Böyle alta iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Hiçbir şey yok. Çıkıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi Duru nerede ya? Bakalım neredeymiş. Çıkmış. Neyse. Evet, video oyunu diye söyleyeceğim. Nerede bu video oyunu? Gidiyor. Arkadaşlar takipçim bu arada. Bana en sevdiğim arkadaşımsın falan diyor. Kalp atalım ve videomuza devam edelim. Aynı şekilde. Evet. Böyle arkadaşlar. Buraya bu hızlanma şeyinden geldi de. Bu hiçbir fayda etmiyor. Şey yapalım. Böyle Monster Lab geldi. Bunu da bir ara oynarız belki. Arkadaşlar burada da Sky'ın zırhı falan var. Böyle bunu getirmişler de.
Böyle arkadaşlar dünyamız. Ve yeni ev geldi. Ev değişik. Böyle ben çok beğenmedim açıkçası. Arkadaşlar istiyorsanız bunları bedava, evet, alabilirsiniz. Bakın. Bunların hepsi size, bakın pet de var aynı şekilde. Ve bunların hepsi size bedavaya gelebilir. Ve sadece 200 bilete. Ve benim şu anda 20 biletim var. Arkadaşlar burada hediye şeyi diyor. Biz şimdi buranın içine gireceğiz. Bu arada arkadaşlar bunları dışarı çıkarabiliyorsunuz da. Şimdi ilk önce buradaki parkuru yapalım. Bir şey vermiyor bu parkurda. Yapmanın amacı da ne ben anlamadım. Yapınca ne oluyor, yapmayınca ne oluyor? Ama böyle istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz ve böyle sona kadar da ulaşabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey daha göstereceğim. Bunları, bu topları böyle dünyanın içine götürebiliyorsunuz ve kaybolmuyor arkadaşlar. Ben bunu denedim kaç kere. Bir kere hatta bütün kutuyu yaptım. Ama şu anda çok uğraşmayacağım. Böyle yapayım bir iki tane de. Bakın istediğiniz gibi bunlar böyle bu dünyada kalabiliyor. Böyle mesela bakın iki tane çıkardım. İkisi de burada. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Monster Lab'e oynayacağız. Ama ben birkaç tane daha bundan yapayım ilk önce. Evet, buraya geldik. Arkadaşlar burada yapması çok kolay. Topu oraya koysanız yeterli. Dilediğiniz gibi çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz bütün kutu, isterseniz bir tane, isterseniz iki tane. Ne kadar isterseniz o kadar çıkarabilme şansınız oluyor arkadaşlar. Ve bunu dünyada da oynayabilmeniz çok güzel. Kaybolmaması. Evet. Şu anda geldik tekrar içine. İçine girebilmesi çok iyi bence. Evet bakın top kendisi gidiyor mesela. Tam da içine dışarıya da yaptık. Evet. Giriyor zaten kendisi bakın. Kendisi girdi mesela. Evet bakın bu da oldu ve böyle bunlar dünyada kalıyor. Evet arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bir iki kere de şey oynayacağız. Monster Lab oynayacağız. Evet içeri girdik ama ilk önce kaykaylı kombinimizi, ay pardon patenli kombinimizi giyelim.
Ve takipçime de yine kalp yollayalım. Evet, içeri girdik. Arkadaşlar biraz daha dünyayı böyle gezeriz. Ondan sonra da kapanışımıza geçeriz. Arkadaşlar yine aynı Monster Lab. Bunu da oynarız. Ondan sonra birazcık daha dünyamızı gezeriz. Böyle olur yani. Yeni güncellemeyi de hepsini size de göstermiş oluruz. Sır diyor, sen benim en iyi arkadaşımsın. Evet, şimdi devam ediyoruz ve buradan girelim. Evet, burada bir şey yok. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Buraya girelim. Buralarda bir şey vardır ya. Aldınız mı? Ben. Evet, aldım. Yıldız orada.
Aldım.
Hı hı. Buraya girelim ve bunu da koyalım. Şimdi bu taraftan gidelim aynı şekilde. Böyle. Evet, burada yine bir şey yok. Normalde burada vardı. Oluyordu yani. Buraya girelim. Burada da yok bir şey. Ay, bu burada bozulmuş. Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Yok. Yerleri gözükünce çok rahat oluyor ama. Çok da güzel oluyor. Evet, burası zaten yere geliyor. Buradan gideceğiz. Buraya bakalım. Labirent. Aynı şekilde aynı yerlerden çıkması yani bayağı bir değişik oluyor. Buraya girelim. Yok. Buraya girelim. Yok. Buraya girelim. Yok. Yerleri ne zaman gözükecek ya? Burayı da aynı şekilde yok. Yok yok yok. Hiçbir yerde yok. Evet, kapanış. Böyle mesela sizi duvar olmayan böyle bir yere atabiliyor. Hiç daha canavarla karşılaşmadık. İyi. Canavar değil de. Bu tarafa bakalım. Çok büyük ya. Yerleri gözüküyor. Ben niye gidemiyorum buradan? Ne geliyor, ne geliyor? Buraya girmesin, buraya girmesin. Buraya girmez ya.
Sığmaz ki.
Oh, gitti.
Bir kişi daha aldı. Ay.
Gireyim ben buraya.
Bak şu var ya.
Tamam gitti. Yok, gitmemiş.
Odur ha. <laughs>
Burada da var, her yerde. Ay. Korkuyorum.
Gidiyor geliyor. Gidiyor.
Ben gideceğim, yeter. Yok, burada değil. Burada olması lazım. Evet, aldım. Canavar gelmiş olacak ama benim çoktan işim bitmiş olacak. Onun için şimdi bunu koymaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da koydum. O son bir tanesi kimde? Kimsede. Onun için şimdi ben onu almaya gideceğim. Ben takipçim. Ondan sonra bir tane o benim sevmediğim şeyi giyen nerede? Oh, gitti. Yok, gitmemiş.
Aldı bir tanesi, aldı aldı. Ama inşallah katabilir ya.
İçeri girdi.
İnşallah.
Birisini şey yaptı. <laughs> Ama nasıl ya? Of, kaybettik. Yine kazandı ya. Neyse arkadaşlar, buradan da çıkalım. Biraz PKXD yazısının oralara gidelim. Bakalım oralar nasılmış. Arkadaşlar bu bug'ı da düzeltmişler. Söyledim mi bilmiyorum ama admin düzeltmiş. Artık böyle içine girmiyoruz. Evet, burada da onun kafası var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar robotu da eski böyle güncelleme olmadığı PKX'de renginde yapmışlar. Evet, bakın benim topum.
<laughs> Toplar kendi kendine bir yerlere gitmiş.
Evet.
Sanki bir tane daha gördüm orada.
Evet var, bir sürü var. Biraz daha buraya girelim.
Evet, bunların böyle hepsini yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Bakalım kaç dakika sürecek. Of. Düş düş. Oh, düştü. Çıkma çıkma. Gir. İçine mi girdin topun herhalde? Heh, evet, sokmuşum.
Yeterli ya, bence yapma.
Bence de yeterli. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar mesela güneşi düzeltmişler. Ondan sonra böyle buraya öbür kaslı ekmek ayıcık olduğu gibi buraya da bir tane pet koymuşlar herhalde. Bilmiyorum adını.
Evet pet. Zombi bir şeydi.
Buraya da bir tane oyun koymuşlar bu arada. Benden büyük oyun. Benden çok fazla büyük. Evet, yavaştan bence şuralara geçelim. İlk önce ben Dalin'i çıkaracağım. Evet, çıkardım. Gidiyoruz şimdi.
Meteoru kırsana.
Kırayım.
Buradayken.
Arkadaşlar buraya da bir tane dans pisti yerleştirmişler. Buraya bir tane kılıç saplamışlar. Nedeni yok. Evet, bakın buranın üstünde de kalabiliyorum. Aynı şekilde böyle PKX'de hepsi burada. PKX'de aslında çok büyük bir yer bence.
Bence
Küçük değil yani. Böyle eskiden biraz daha küçüktü arkadaşlar. Mesela daha da küçüktü. Gelmişken bunu da kıralım.
olmuyor.
Kırıldı, tamam.
Dalin'le çık zorlanıyorsun.
Yok. Buradakileri kıracağım. Ondan sonra Dalin'e çıkacağım. Nasıl aldığımı bilmiyorum.
Bunu da kırsan yeterli bence.
8 tane gelir mi?
Gelir.
Gelmez. Gelmedi.
Bence de gelmez.
Evet, 3 tane kaldı. 3 tane de bundan gelir. Aslında şu 50'yi tamamlasam bana yeter. 20 tane daha alabilme hakkım var.
Evet, bunu da aldım. Başka taş var.
Şurada var anne.
Petimize binip yapalım.
Petimizin üstünde yapılıyor mu? Yapılıyormuş.
Yapılıyor, yapılıyor. Evet, bunu da yaptık. Başka kaldı mı?
Ya yapma, yeterli ya.
Evet, yeterli bence de. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
4 elmas.
Bakalım ne çıkacak. Açtım.
Ne çıktı?
Bitki çıktı. Bu bitkiler nerede bu arada? Ben alamıyorum. Evet, ödülümüzü de alalım. Ve açılışı yaptığımız yere kapanışa gidelim.
Ben ayı olup buradan kayıyordum ha. Çok eğlenceliydi değil mi? Ben de yaptım.
Evet, sahilin üstünde bilmem ne bilmem ne.
Şimdi orası şeydeydim.
Evet. Buraya da bunları getirmişler de bu nasıl koltuk?
Güzel değil ya. Bu ne?
Bir tane bundan koymuşsunuz. Bu 4
4 kişiye nasıl?
2, 4, 6, 8 vatandaşa yetecek mi sence? Yetmeyecek. Neyse. Şimdi gidiyoruz ve geldik. Buradan da yukarı çıkalım. Çok yüksek. Darin de benimle gelsin. Darin gel kucağıma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Bye.